Merhaba sevgili yengeç burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Neyse falınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceleyelim. Evet, denizden çıkmış bir balina karaya vurmuş sanki. Büyük bir balina ve bunun kuyruk ucunda e, oturan bir erkek. E, şaşırmış, ne yapacağını bilemiyor. Belki büyük bir kısmet geldi, belki bir para gelecek, belki bir güzel bir iş teklifi alacak. Şaşırmış, ne yapacağını bilemeyen, böyle bekleyen bir erkek var. Sevgili yengeçler, kafa karışıklığınız var, bir hengame var. Aile içi, ikili ilişkilerde büyük tartışmalar olabilir. Hayırdır inşallah diyelim. Şöyle bismillah diyelim. Fincanımızı şöyle bakalım. Evet, bir kaplumbağa artık kabuğundan sıyrılmış. Ben kaplumbağayı devlet kapısı ya da evle ilgili bir e, nasibe, kısmete vururum. Bir kısmetiniz var. E, gök kuşağı sanki böyle baloncuk baloncuk olmuş. Güzel giden bir ilişki bir anda kopmuş olabilir. İhanete uğradığını görebilirsin sevgili yengeç. E, ve e, çok gergin, çok sinirli olabilirsin. Aldatıldığını fark edebilirsin. Ne yapacağını bilemez bir halde burnundan soluyor bazı yengeçlerimiz. Öte taraftan bazı yengeçlerimizde bir yolla açılmış, temiz, ferah, aydınlık, e, kalbi boş ve bekar yengeçlerimiz evlilikle ilgili bir olay gündeme gelebilir. S harfinde bir insan, bay bayan yorumu size bırakıyorum. E, üç vakitte e, karşılaşıp konuşabilirsiniz. E, iki tane güzel kuşunuz var ve bir temiz haberiniz var. Kesinlikle sanki bir ev değişikliği gündeme gelecek. E, bir masa başında bir kadın bir erkek konuşuyorlar ama bu e, şöyle diyeyim, yakın çevrenizden eşiniz ya da sevgiliniz başka bir insanla, yani koca ya da karı ya da işte bayan erkek, sizin hakkınızda başka birilerine bir şeyler söylüyor olabilir. Bir dedikodu çıkmış çıkarılmış olabilir. Çok sinirlenebilirsin. Hani özelimi neden paylaşıyorsun diyebilirsin. Bir tartışma gündeme gelebilir. Sakin olun. Yollar var, uzun yollar var. Uzun zamana aktarılmış bazı projeler ve kararlar varsa yavaş yavaş artık nihayete erecek. Akraba, çoluk çocuk ya da bir grup arkadaşınla bir araya gelebilir. Bir hani sonbahar pikniği, böyle bir yemek, bir organizasyon ortamına girebilirsiniz arkadaşlar.
Dallarınız yeşeriyor, niyetiniz yavaş yavaş olmak üzere. Ama dediğim gibi bazılarınızda inanılmaz yorgunluk, inanılmaz stres var. Hiç strese girmeye gerek yok. İlişkini sorguluyor olabilirsin. Hayatını sorguluyor olabilirsin. Hayatınla ilgili yeni kararlar alacak olabilirsiniz sevgili yengeçler. Geçmiş gelecek mukayese yapabilirsiniz. Ayrılmış olduğunuz bir insanla tekrar bir araya gelme düşüncesi olabilir ya da o insanın size böyle bir teklifi gelebilir. E, düşünebilirsiniz, kafanız karışabilir. Bir adak mı var, bir koç çıkmış burada, bir niyetiniz, bir adağınız mı var? Bunu yerine getirmeniz gerekiyor. E, ferahlıyorsun ama dışarı umrunda değil. Hani ne olursa olsun etrafın aydınlanıyor. Feraha çıkacaksın inşallah. İstediklerinde yavaş yavaş olacak. Yaptım oldu der gibi. Hani ben kazandım, ben istedim, ben böyle oldu ve hallettim diyebilirsin. E, Yengeç beyleri, işlerinizle ilgili güzel gelişmeler var. Biraz yorgunluk var. E, bel ağrıları, eklem ağrıları sizi zorlayabilir. Gribal enfeksiyonlara dikkat edin. Maalesef çok salgın. Ben de dört gündür böyle ağrılar içinde oturuyorum çocuklar. Haberleriniz var, temiz haberleriniz var. Hatta bir e, memleket değiştirmeyi bile düşünebilirsiniz. Yani işte yurt dışındasındır, artık memleketine geleceksin, gelmek istiyorsundur. Ya da işte memleketindesindir, işler sarpa sarmıştır, sıkıntılar vardır. Uzaklaşmak isteyebilirsin. Hakkınızda hayırlısı diyelim. Evet, içiniz dolu, kafa karışık, ikilemler içindesiniz. Bir doğum günü kutlaması yapmış olabilirsiniz. Yakınınız, sevdiğiniz kim varsa. Evet yengeçler, hayatınızla ilgili yeni başlangıçlar var. Hasat zamanı. Şu anda hasat zamanı diyorum. Yani yaşanmışlıkların üzerinden geçerek olumlu olumsuz ne yaşadım, ne yaşatıldı bana ve böyle olsun mu istiyorum, yoksa farklı bir şey mi istiyorum hayatımda diye düşünebilir. Dediğim gibi durum kritiği yapabilir. Hayatınızla ilgili, geleceğinizle ilgili net kararlar alabilirsiniz. E, telefon haberleriniz var. E, çocuklarla ilgili çocukları olanlar bazı problemler yaşayabilirler. Bir kadın sırtını dönmüş, kucağında bir çocuk gidiyor ama arkasına bir erkek yapışmış. Hani gidemezsin, yapamazsın der gibi bir husumet var. Dikkatli olun. İki muradın var, peş peşe gelecek. Evlilik teklifi olabilir ve karanlıktayken aydınlığa çıkabilirsin. Hayırlısı olsun diyelim inşallah. Evet, para geliyor, kısmet geliyor ve göz aydınlığınız var. İnşallah tabii ki Allah'ın izniyle bunları yaşayacaksınız sevgili canlarım. Hiçbir şeyi kafanıza takmayın. Her şey olacağına varır. Evet, bu haftanın sürprizi de Kahvenin arkasından üç kart çekeceğim. Kendi kendime söz verdim. Bu hafta kahve fallarına bakacağım için hadi sizi tarotsuz da bırakmıyorum. üç kart çekiyorum. Evet, büyük bir ihtimalle yay burcundan olan bir kadın, yakınınız, çevrenizde, ailenizden olabilir. Güçlü bir kadın, mantıklı bir kadın. Bununla yapacağın bir konuşma, bununla yapacağın bir sohbet senin kafandaki soru işaretlerine biraz olsun netlik kazandırabilir sevgili yengeç burçları. Evet, büyü etkisinde olabilirsin, nazar etkisinde olabilirsin. Üçüncü bir şahsın varlığı, bay bayan, artık yorumu size bırakıyorum. Huzursuzluk yapıyor olabilir. Ne yapacağınızı bilemez bir haldesiniz. Bütün gücünle çalışıyorsun, mücadele ediyorsun. İlişkin için mücadele ediyorsun. Elimden geleni ardıma koymam. Ben de bu işi hallederim diye düşünüyorsunuz. Hakkınızda hayırlısı diyelim. Çok fevri davranmayın. Olmuyorsa da bir işin, bir ilişkinin, bir işin <coughs> çok fazla zorlamaya gerek yok. Söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Onlara bir kap su, bir kap mama ve havalar soğudu. Artık sığınacakları bir yuva yapmaya çalışın, korumaya çalışın. Onlar bize Allah'ın emanetleri canlarım. Gözüm çünkü onlarda hep herkese gösteriyor ve sizlere de göstereyim. Bakar mısınız? Bunlar da bahçede baktığım yavrular. Annesi de orada. Bunlara da ben öyle bakmıyorum arkadaşlar. İnşallah güzellikler sizi bulur, sağlık sizi bulur, huzur sizi bulur. Hiçbir şey için kafanızı yormaya, canınızı sıkmaya değmez. İnanın bir şey olacağı varsa oluyor. Olmuyorsa da istediğini yap olmuyor. Onun için Rabbimize sığınalım, her şeyin hayırlısını dileyelim. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın, güzel bir hafta geçirin. Sizleri seviyorum, sevgiyle selamlıyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.